Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Alaşehir Belediyesi tarafından ilçeye kazandırılan Cumhuriyet Meydanı'nın açılış törenine katıldı. Türk Halk Müziği'nin sevilen gruplarından Grup Mecaz, açılış öncesi bir konser verdi. Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün konser alanına girişiyle birlikte Alaşehirlilerin büyük alkışını aldı. Grup Mecaz konserinin ardından ünlü sunucu Vatan Şaşmaz sahneye Alaşehir Belediye Başkanı Doktor Gökhan Karaçoban'ı davet etti.
Hazır mıyız baylar? Hep beraber hazır mıyız? O zaman Alaşehir Kent Meydanı açılışına hoş geldiniz, merhabalar, şeref verdiniz. Lütfen alkışlar hep yukarıda olsun, lütfen coşku hep yukarıda olsun. Bugün sizleri çok güzel gördüm. Ev sahipliğiniz için bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Bu kent meydanını dolduran herkes, burada bulunan herkes bir kez daha şeref verdi. Merhabalar efendim. Başta belediye başkanlarım, değerli protokollerim olmak üzere bir kez daha bu heyecanı sizlerle paylaşmaktan, Alaşehir'de olmaktan mutluluk duyuyorum. Bu güzel kent meydanında başta başkanımız olmak üzere bu güzel kent meydanı yapan, emeği geçen herkese kocaman bir alkış gönderelim mi?
Yapmak üzere Alaşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Gökhan Karaçoban'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Sayın Belediye Başkanım.
Alaşehir'in ihtiyacı olan bir meydanı kazandırdıkları için mutlu olduklarını ifade eden Karaçoban, daha önce konser gibi kalabalık etkinliklerin stadyumda yapıldığını, bu tür etkinliklere ev sahipliği yapacak bir meydanı Alaşehir'in kendi öz kaynaklarıyla hizmete açtıklarını söyledi. Konuşmasının ardından Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü sahneye davet eden Karaçoban, Ergün'den övgü dolu sözlerle bahsetti. Hizmetleri verirken Cengiz Ergün'ü kendilerine örnek aldıklarını dile getirdi. Alaşehir Cumhuriyet Meydanı'nın ilçeye hayırlı olmasını dileyen Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şunları söyledi.
Cumartesi günü başlattığımız Salı Çarşamba yine Alaşehir'de devam ettiğimiz 3 günlük programımızdan sonra mevcut Kemaliyesi'nden, Killiği'nden, Dağ Hacı Yusuf'undan, sonuçta Alaşehir'de gidebildiğimiz Kavaklıdere'sinden, Piyadesi'nden bütün insanlarımızla beraber olmanın mutluluğunu yaşadık. İşte dördüncü akşamımızda sağ olsun başkanım bu akşam bilhassa beni buraya getirmek istedi. Bugün benim için özel bir gün. Benim doğum günüm. Sayın Başkanım şunu bizzat rica etti. Başkanım, Gülşen gibi bir sanatçıyı getiriyoruz. Senin de böylesine güzel bir gününü bütün Alaşehirlerle kutlamak bizim için büyük bir onurdur dedi. Alaşehir'i kırma dedi. Biz de geldik sizlerle beraber olmaya bu akşam. Allah hepinizden öncelikle razı olsun. Allah her günümüzü mutlu, sağlıklı ve huzurlu etsin. Tabii ki Manisa'da başlatmış olduğumuz değişimin rüzgarını, yıllarını başkanlık olarak Alaşehir'de yapan Kadir Başkanım olmak üzere ve son 2,5 yıl içerisindeki bütün bu değişimi, Manisa'daki değişimi de Alaşehir'de yansıtma noktasında bugün gerçekten muhteşem bir meydana kavuşuyor Alaşehir. Başta Sayın Başkanım ve bütün çalışanları, emeğe geçen herkese bir kere daha ben de teşekkür ediyorum buradan. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizlere verilen görevi layıkıyla yapmak, çalmadan, çırpmadan hesap verebilir, dürüst ve şeffaf bir yönetim anlayışıyla ve Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti bize emanet eden değerli büyüğümüzün birer evladı olmaktan gurur duyuyoruz.
Onun bıraktığı yoldan ve çizgiden sapmadan bu hizmetlerimizi inşallah bütün Manisa'nın 17 ilçesi olmak üzere Alaşehir'de yaşayan insanlarımıza da en büyük hizmetleri yapmak bizim boynumuzun borcudur. Bunun böyle bilinmesini istiyorum.
Konuşmanın ardından ünlü sunucu Vatan Şaşmaz, Ergün'ün sahneden inmesine izin vermeyerek kendisine bir sürpriz hazırlandığını söyledi. Daha sonra Ergün için hazırlanan doğum günü pastası sahneye getirildi. Bu sırada meydanı dolduran on binlerce Alaşehirli hep bir ağızdan "İyi ki doğdun Cengiz Başkan" şarkısını söyledi.
Protokol üyelerimi bırakmıyorum. Çünkü muhakkak ki Sayın Başkanıma ailesi evinde mutlu yıllar, iyi ki doğdun başkanım demiştir. Ama bu kadar kalabalıklar dememiştir herhalde. O yüzden minik bir sürprizimiz var Sayın Başkanıma. Sizler de eğer söylerseniz iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Bravo Sayın Başkanım, bir kez daha. Geçirdiğimiz en güzel sene olsun inşallah.
Gerçekten bu benim için çok daha büyük bir sürpriz oldu. Değerli başkanıma çok teşekkür ediyorum bir kere daha. Bütün Alaşehir halkı huzurunda sağ olsun, var olsun. Allah bu birlikteliği bozmasın inşallah. Bu güçlü birlikteliği bozmasın. Daha çok yapacak işimiz var.
Sayın Vekilime çok teşekkür ederim. Alkışlar. Protokol üyelerime.
Daha sonra yaklaşık 15 dakikalık havai fişek gösterisi gerçekleştirilerek görsel bir şölen oluşturuldu. Kutlamanın ardından Cumhuriyet Meydanı'nın temsili açılış kurdelesini Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Alaşehir Belediye Başkanı Doktor Gökhan Karaçoban, Sarıgöl Belediye Başkan Adayı Necati Selçuk, Gördes Belediye Başkan Adayı İbrahim Emre, Alaşehir Belediye Eski Başkanı Kadir Daş ve 23. dönem Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Milletvekili Ahmet Orhan birlikte kesti.
Hayırlı ve uğurlu olsun Alaşehir. Bismillahirrahmanirrahim. Manisa, Alaşehir'e, ülkemize, yurdumuza Alaşehir Cumhuriyet Meydanı hayırlı uğurlu olsun efendim.
Açılışın akabinde Alaşehir Belediyesi tarafından vatandaşlara dağıtılan 5000 Türk bayrağıyla muhteşem bir şov yapıldı.
Tüm bayraklar en yüksekte dalgalanıyor. Tam 5000 bayrak Alaşehir Cumhuriyet Meydanı açılışında harikulade bir görüntüyle sizlerle dalgalanıyor.
Daha sonra Türk pop müziğinin sevilen ismi Gülşen sahne aldı. Seslendirdiği birbirinden güzel şarkılarla alanı dolduran on binlerce vatandaşı coşturan ünlü şarkıcı sahne ve dans şovlarıyla hayranlarını adeta mest etti. Konserin ilerleyen dakikalarında sahneye çıkan Alaşehir Belediye Başkanı Doktor Gökhan Karaçoban şarkıcıya çiçek ve plaket takdim etti.
Geldiniz. Alaşehir. Çok teşekkür ediyorum bu güzel karşılama, bu güzel alkışlar için. Teneffüs etmek çok güzel gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok da şanslısınız bence.
Bugünün hatırası olarak saklamanızı istiyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Size ne kadar ifade eder bu çiçekler bilmiyorum ama kabul etmeniz ricasıyla.
Oo, çok severim. <laughs> Çok severim. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Size.
Gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam eden konser Alaşehirlilerden tam not aldı.
Böyle güzel bir bayrak olamaz. Kırmızı beyaz bu kadar büyük bir bayrak ilk defa görüyorum gerçekten. Siz gördünüz mü daha önce? Böyle bir şey yok. Başkanım, tebrik ediyorum sizi ya. Bu ne kadar heybetli bir şey böyle. Zaten bayrağımız her yerde heybetli de bu daha bir fena olmuş yani. Şimdi arkadaşlar, keyfiniz yerinde mi? Gençler. Ne kadar çok genç insan var burada. Hiçbir şeyim kalmasın. Hiçbir şeyim kalmasın.